Esas ben hasta imişim. Bir zaman Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin gözlerinde ağrı meydana gelmişti. Tabip çağırdılar. Gelen tabip Hristiyan idi. Muayene edip gözlerine su değdirmeyeceksin dedi. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri su değdirmesem nasıl abdest alırım deyince tabip gözleriniz size lazım ise su değdirmeyeceksiniz dedi. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri abdest alıp namaz kıldı ve namazdan sonra bir miktar uyudu. Uyandığında gözlerinde hiç ağrı kalmamıştı. O anda duyduğu ses, ya Cüneyt, sen bizim için gözlerini feda ettin, biz de senden o ağrıyı aldık diyordu. Bir zaman sonra Hristiyan tabip tekrar geldi. Baktı ki gözleri tamamen iyi olmuş. Hayret edip nasıl yaptın, daha iyi oldun dedi. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri olanları anlatınca elini öpüp iman etti ve esas ağrıyan göz sizinki değil benim gözlerim imiş. Hakikatleri göremeyen ben imişim dedi. Rabbim cümlemize hakikatleri gören hakkani gözler ikram eylesin. Selam ve dua ile.